You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many options.
Evet arkadaşlar, bugün Forza Horizon beşte nasıl tekli moda geçilir? Yani mesela arkadaşlar şu an online moddayım. Mesela yanımda araçlar var. Veneno var. Aventador mu? Ne var işte o var. Bende de M üç G T R var. Peki biz nasıl bu oyunda tekli moda geçeriz? Tek oynamak istiyorsanız yani bu oyunu, haritada sadece sizin olmanızı istiyorsanız şöyle arkadaşlar hemen S C'ye bastık. Bu arada arkadaşlar e, tekli moda geçerseniz de sadece tek olmuyorsunuz. Ben size anlatacağım şimdi nasıl oldu. Tabi online oyuncular yok. Şimdi bir dakika lan, burada Horizon yaşamı değil de Horizon tekli yazması gerekiyor sizde. Horizon tekliye basıyorsunuz arkadaşlar buradaki. Şu an kimse var mı? Şimdi geçtiğiniz arkadaşlar böyle üstünde D yazısı olan, yani bu D Drivatar anlamına geliyor. Drivatar öyle bir şey anlamına geliyor. Bunlar arkadaşlar bot. Gördüğünüz gibi bir level falan. Ve zaten bunlara çarpma, çarpma falan oluyor da hız bölgesine girdik arkadaşlar. O yüzden çarpma olmuyor. Hız bölgesinden çıkalım. Bo- botlara çarpabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hatta bu botlarla yarış falan da yapabiliyorsunuz.
Allah Allah Allah.
Şöyle mesela bununla bir yarış yapalım. Bir tane bot. Çok bot gibi resmi falan filan olmayabilir ama bot arkadaşlar bunlar. Böyle random yarışlar yapabiliyorsunuz. Bu arada M üç G T R da mükemmel ya. Most Wanted. Allah. Bak. Bu da bir bot arkadaşlar. Botlara çarpma var. Ha, tamam, geri gelmedi. Bayağı fark attık da önümüze bakmadık. Aman arkadaşlar önünüze bakın siz trafikteyken gerçek hayatta. Evet. Botlar zaten kolay oluyor arkadaşlar. Sizin oyun zorluğu seçmenize falan bağlı olabiliyor bunlar. Şimdi siz nasıl online moda geçeceksiniz? Şurada Horizon yaşamı diyeceksiniz çevrimiçi bölümden. Buna basıyorsunuz ve şu öndeki botlar kaybolacak şimdi. Kayboldu.
Allah Allah Allah.
Bakın hatta geri geldi arkadaşlar online kişiler. Mesela şurada bir tane adam var. Okla gösteriyor zaten oyun. Bayağı bir adam geldi şimdi. Online moda geri geçtiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böyle kısa bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve önceki bilgilendirici videomu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Aman aman. Böyle çok bilgilendirmeyi unutuyorum bazen ama. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Araba pert olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum ya videonun sonunda. Görüşürüz arkadaşlar.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down.